Of. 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 Durum çok ciddi. Durum çok ciddi. Dünya Sağlık Örgütü peşimde. Bu nasıl bir kader, bu nasıl bir bahtsızlık ya. Annemin adı Rona diye Sağlık Örgütü peşime düştü. Ko-Rona, Corona, İzmir Karşıyaka'dan kaynaklanan nedenlerle Dünya Sağlık Örgütü şu an peşimde. Ben de İzmir'deyim. <laughs> Durum çok ciddi. Daha beteri. Kayınpeder, eşim, ben aynı evde yaşıyoruz. Şimdi kayınpeder de bu söylentilere çok fazla kendini kaptırdı. Her gün lokale gidiyordu. Gidiyordu. Bir 4 saat 5 saat evden ayrılıyordu. Ben eşimle istediğim gibi dalgamı geçiyordum. Dalgamıza bakıyorduk. Şimdi 3 gündür o da evden çıkmıyor. Koronaya kurban gidecekti. <laughs> Durum çok ciddi. Dünya Sağlık Örgütü peşimde, ben daha ne diyeyim. <laughs> Korona. Korona burana amına koyayım.